Kariyer Bankası YouTube sayfasından herkese merhaba. Dışişleri Bakanlığı'na KPSS şartsız personel alınacak. Açıklama geçtiğimiz aylarda Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi. Bakanlığın resmi internet sayfasından yapılan duyuruda Dışişleri Hukuk Uzmanlığı giriş sınavı için başvurular 7 Kasım 2022 Pazartesi günü başlayacak ve 18 Kasım 2022 Cuma günü saat 18.00'da sona erecek ifadeleri yer aldı başvuru yapmak isteyen adayların 45 yaşını doldurmamış olması, YDS ile ilgili şartları yerine getirebilmesi, hukuk fakültelerinden mezun olması gibi şartların tamamını yerine getirmesi gerekiyor. Dışişleri Bakanlığı Hukuk Uzmanlığı giriş sınavı için başvuru işlemleri Cumhurbaşkanlığı kariyer kapısı üzerinden yapılacak. Başvuru süreci ve sınava dair ayrıntılı bilgilendirmeyi videonun açıklama kısmına bıraktım. Yeni iş haberlerini takip etmek, bu tür haberleri kaçırmamak için kanala abone olup videoyu beğenin. Herkese başarılar, saygılar.